Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte hayvanlar konumuzun son bölümünü çekeceğiz. Sağ üstten lütfen gidin ve son iki konuyu seçin. Çok önemli çünkü. Arkadaşlar ilk hayvanımıza hadi bakalım hızlı bir şekilde geçelim. Hiç boş yapmayalım. İlk hayvanımız PİGBUTT. Şimdi diyeceksiniz, bu hayvandan neden iki cümle var da diğerlerinde uzun uzun yazmışlar? Yani uzun uzun kaynağını almışsın da bir cümle. Arkadaşlar şöyle, ben bu PİGBUTT hayvanını araştırdım, araştırdım ve yalnızca ama yalnızca, yani bir sürü kaynak vardı ama tek bir cümle vardı. Tüm kaynaklarda aynı tek bir cümle. Altta yorumlar, arka plan, uzun uzun ne bileyim şeyler, ayarlamalar falan filan ama tamamen boştu. Yani o yüzden ben şöyle yapacağım. Söylüyorum bunu. Bu hayvanın domuz poposunu andıran şekli sebebiyle PİGBUTT konulmuştur. Okyanus yüzeyinin yaklaşık 1 kilometre altında yaşarlar. Bu. <laughs> Tamam, hadi ikinci hayvanımıza geçelim. İkinci hayvanımız SEMER SIRTI TIRTIL arkadaşlar. Adını sırtında bulunan yeşil üzerinde kahverengi semere benzeyen lekeden alan semerli tırtıl Sibine Situmela Situmule. Evet, ekranda görüyorsunuzdur. Bazı yazıları okuyamıyorum. Tüm videolarımda söyledim. Artık hepsini birisini izlediyseniz bile şey yapmışsınızdır. Oldukça sevimli olması nedeniyle sosyal medyada sık sık fotoğraflarına rastlansa da dokunulması tavsiye edilmeyen canlılardandır. Semerlerinde zehir vardır. Sebebi de bu. Semerli tırtıl kendini korumak için erişkin dönemine girene kadar uzun süre kalıcı olan zehirli bir salgıyı bu semerler yoluyla aktarıyor. Kelebek olana kadar zehriyle korunuyor. Besinlerini Çin gülü ve hurma ağacından alan kavuklu güveler ailesine ait yaklaşık 2, 5, 3 santimetre boyunda olan bu güve tırtılı kelebek oluncaya kadar yırtıcılardan korunmak için rahatsız edici bir zehri sıvı olarak salgılıyor. Üçüncü hayvanımız Cape yağmur kurbağası. Güney Afrika'da yaşayan bu hayvanlar türünün en sevimli hayvanları olarak anılıyor. Kimisi bu hayvanları sevimli, kimisi de çirkin buluyor. Puslu ve nemli koşullarda görülüyorlar. Cape yağmur kurbağası bunu okuyamıyorum, ekranda görüyorsunuzdur. Privicite familyasına aittir. Bu kurbağalar 45 mm uzunluğuna kadar ulaşabilirler. Puslu ve nemli koşullarda görülürler. Küçük böceklerle beslenirler o hayvanlar.
Bu hayvanlar solucanlarla ve küçük böceklerle beslenir ve kalın ve güçlü bacakları vardır. Bu sayede toprağa kazar ve kendisini gömer. Ancak yüzemezler ve suya konulunca boğulurlar. İşte garip yapan özelliklerinden biri de bu. International Union for Conservation of Nature yani IUCN tarafından tehlikeli türler arasına alınan bu hayvanlar kentsel yayılma ve tarımı da tehdit ederler. Yani insan sağlığına zararsız diyeceğim ama yok. Her canlının mutlaka bu şeyde bir mutlaka katkısı vardır. Yani böyle kötü bir şey hayvan olarak algılamayın. Arkadaşlar lütfen sağ üstten ben solu gösterdiğim için sol diyesim geliyor bazen. Son iki konuyu seçin. Şiddetle söylüyorum. Konuyu seçin. Son iki videolarda görüşmek üzere. Dipnot, yarın büyük ihtimalle kişisel gelişim dışında bir video gelecek. Ekipman vlogu büyük ihtimalle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.